Selamünaleyküm kıymetli yengeç ve yükselen yengeç kardeşlerim. Haftalık burç yorumunuza hoş geldiniz canlarım. on yedi Kasım haftasının okuyacağız beraber. Bakalım astrolojik olarak sizleri neler bekliyor canım kardeşlerim. Öncelikle kanalıma abone olup beğeni yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Aynı zamanda hype butonu ve katıl butonuyla desteklerseniz beni gerçekten çok çok motive etmiş olursunuz canım kardeşlerim. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Şimdi her zaman olduğu gibi haftamıza özel hazırladığım dua ile başlayalım. Şifa olsun canlarıma. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim, bu haftaya kalbimdeki bütün kırgınlıkları, korkuları ve yükleri sana teslim ederek başlıyorum. Beni ve sevdiklerimi kötü sözlerden, kötü niyetlerden, ani olaylardan, görünür görünmez tüm kötülüklerden koru. Evimin dura- duvarlarını huzurla sar. Soframızı bereketle büyüt. Kalplerimizi güvenle doldur. Yolumuzu aydınlat. Geleceğimizi hayra yönelt. Ya Rabbim, bana ve tüm sevdiklerime hayırlı ömür, sağlık, huzur, bereket ve iman dolu bir kalp nasip et. Güç ver, akıl ver, ferahlık ver. Bu hafta benim için zor olan her şeyi kolaylaştır. Kapalı olan kapıları aç. İçimi daraltan her şeyi gider. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin. Evet canım kardeşlerim, şimdi bakalım haftamız nasıl olacak? Bu hafta çok yoğun bir hafta. Ev, aile konuları, değiştirmek istediğim bazı konular. Yani hafta o kadar yoğun geçecek ki. Gerçekten o yüzden her burcu diyorum hafta sonunuzu iyi değerlendirin, iyice dinlenin. Çünkü gelecek hafta çok yoğun geçecek. Çok fazla işi halledebilirsiniz. Hani iyi anlamda Rabbimin izniyle yoğun. Yani halletmeniz gereken işler varsa gelecek hafta çok çok güzel bir zaman aralığı. Şimdi on yedi Kasım'da Güneş-Jüpiter üçgenimiz var ve Güneş-Satürn üçgenimiz var. Özellikle bu açı senin aile alanında, ev alanında, maddi düzeninde, planlarını ve uzun vadeli maddi planlarında da etkileyecek. Mesela ev ile ilgili bir karar alabilirsin. Taşınma olabilir, tamirat olabilir, düzenleme olabilir, derin temizlik olabilir. Ve aile içinde bazı konularda nihayet çözümlenebilir on yedi Kasım tarihine itibaren. Bütün hafta boyunca etkili. Akraba olsun, işte çocuklarınla ilgili olsun, bir ebeveynle ilgili olsun güzel haberler alabilirsin. Beklediğin bir finansal kolaylık da gelebilir bu, bu dönemde. Yani pazartesinde çok çok yoğun bir gün. Ee, ev içinde, aile için huzursuzluklar varsa onlar da sakinler bu hafta Rabbimin izniyle.
Ee, mesela bir süredir konuşulan ama ertelenen bazı konular netleşebilir. Aile büyük, büyüklerinden destekler görebilirsin ya da işte senin e, sevdiğin dostlarından destekler görebilirsin. Taşınma, ev konuları, ev arama süreçleri hızlanır ve bankayla ilgili durumlarla kolaylıklar yaşarsın. Yani işlerin hızlanacak. İşte ev arıyorsan ev bulma işi hızlanır bu hafta gayet güzel on yedi Kasım'dan itibaren. Banka ödeme işlerin falan varsa ya da e, bürolarda, resmi dairelerde işlerin varsa onlar da hızlanabilir. Yani o yüzden diyorum bu hafta sonunda bir tane yapılacaklar listesi yapın canım kardeşlerim. Ondan sonra hafta başından başlayın onları tek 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 yapmaya. Hani bazı haftalar hiçbir şey olmaz ya. Yani elinizden geleni yaparsanız, gece gündüz uğraşırsınız, bir işi bitiremedim dersiniz. Ama işte bu hafta tam tersi. İşler hızlı bir şekilde geçecek, bitirilecek. O yüzden bu enerjiden lütfen yararlanın. Aa, tamam hiçbir şey yapmayıp evde oturursak o zaman hiçbir iş de bitmez. Yani elimizi, e, elimizden geleni yapmamız lazım. Evet. yirmi Kasım tarihinde Akrep yeni ayımız var. Akrep yeni ayı ile ilgili çok detaylı bir video hazırladım canım kardeşlerim. Bu videoya lütfen bakın. Bu videonun sonunda onu da ekliyorum. Tıklarsanız direkt videoya bağlanırsınız. İşte ertelediğin mutluluğu e, çağıracaksın. Bir, e, bir ilişkinle ilgili çok önemli kararlar alabilirsin yirmi Kasım itibariyle. E, yani e, çocuklarınla ilgili gelişmeler olabilir. Onların mesela onların eğitimleri ya da sen senin eğitimin olabilir çocuğun yoksa. Hobilerin üstüne yönelebilirsin bu dönemde. Yani on parmağında on marifet bir hafta diyebilirim. Kendine daha çok değer verme kararlarını da alabilirsin. Yani kendine yöneleceksin. Ee, böyle birazcık kalbini kıpırdatacak e, duygular da olabilir. Aşk duyguları olabilir. Özellikle yirmi Kasım'dan sonra, yirmi Kasım itibariyle e, kalbin kıpır kıpır olabilir. Yani seni yeniden çok, eğer yaşın kaç olursa olsun çok genç hissedecek, hissettirecek bazı duygular gelebilir içine. İnşallah hayırlı insanlarla olur. Hayırlı şeylere vesile olur canım kardeşim. Ve yani çocuklarınla ilgili alanlar ve kendini daha iyi ifade edebileceğin bir zaman aralığı yirmi Kasım itibariyle. yirmi iki Kasım'da Güneş Yay burcuna geçiyor. Merkür ve Satürn üçgenimiz var. Şimdi gündelik hayatını, iş düzenini çok etkileyebilir bu. Sorumlulukların artar yirmi iki Kasım itibariyle. Çok yirmi iki Kasım'da bazı işler hızlanabilir. Sağlıkla ilgili düzenlemeler de gerekebilir hayatına. Mesela hiçbir şekilde hani uzun süredir bir şeyi kontrol ettirmeye gitmedin.
Onu yapmaya karar verirsin. Hemen hızlı bir şekilde randevu da ayarlayabilirsin. Hani dedim ya, her şey tıkır tıkır işleyecek bu hafta. İyi bir şekilde işleyecek. O çok güzel gerçekten. Ama ne yapıyoruz? Kendimizi bu güzel enerjide tutmaya çalışıyoruz. Eğer bazen hani diyelim ki bir yere giderken bir kuruma gideceksin diyelim. Yolda işte trafikte birisi bir laf etti. Yani o onun o insanın enerjisine girersen iyi, iyi değil işte. Korumamız lazım bu güzel enerji. Hiçbir şey o yok mu olmamış gibi yoluna devam ediyor. İnsanlar hani kötü kötü söz sahibine aittir diye. Benim dediğim o. Yani hiç kimseyle e, kavga etmeden, dalaşmadan, e, tartışmadan kendi yapabileceklerine lütfen odaklan bu hafta. Özellikle çünkü çok güzel fırsatlar var. Ee, ev ve iş arasında denge kurmaya çalışıyorsun. Çok fazla çalışıyorsan evinde de biraz zaman geçirmek istiyorsun. Öyle bir şey hayal ediyorsun. Diyorsun ki biraz daha maddi imkanlarım artsın da şu evimde daha fazla zaman geçireyim. Çünkü tabii biliyorsunuz yani yengeç ve yükselen yengeç kardeşim evlerini çok severler. Rutinlerini değiştirmeyi düşünebilirsin. Sağlığınla ilgili bazı konuları düzeltmek için. Mesela sürekli işte geceleyin belli bir saate tatlı yiyorsan onu kesersin. Yani bazı işte sağlığını etki edecek rutinlere dönebilirsin. Şimdi Merkür-Satürn üçgeni ise çok ciddi konuşmalar da söyler aynı zamanda. Sağlam kararlar söyler. İnanın bana. Lütfen bu hafta elinizden geleni yapın bazı işleri bitirmek için. Bu hafta attığınız tohumlar, çünkü toprak çok verimli bu hafta. Attığınız tohumlar, mecazi anlamda söylüyorum tabii ki, metafor yapıyorum. Ee, uzun vadede size çok getirisi olacak. Uzun vadede meyvelerini yiyeceksiniz. O yüzden ciddi ciddi alın bu haftayı. Ee, eğlenceyle işte şeyle falan geçirmenizi pek tavsiye etmem. Onu bu haftayı dolu dolu yapmanız gereken işlere ayırmanızı tavsiye ederim canım kardeşlerim. Evet e, ve e, güzel sonuçlar da alabilirsin. Sağlığınla ilgili güzel duyumlar alabilirsin. Mesela düşündüğün gibi olmayabilir bazı konular. Hani bir, bir konuda umudunu kesmişsindir, hiç de öyle olmadığını anlayabilirsin. Hani bazen e, yengeç ve yükselen yengeçler olduğundan çok daha büyük bir şekilde görebilirler. Biraz karamsar tarafları bazen vardır. Umutlarını çok çabuk yitirebilirler. Bazı güzel sonuçlar da alabilirsin. İnşallah benimle de paylaşırsın canım kardeşim. Şimdi yirmi üç Kasım'da Merkür-Jüpiter üçgenimiz var ve Güneş-Plüton altmış derecelik açımız var. Güzel, uyumlu bir açı. Bence haftanın oh şükür, şükürler olsun dedirten bir günü, çok şanslı, çok bereketli. Güzel haberler, maddi ana anlamda bir ferahlık, bir tatlı bir yaz rüzgarı esintisi gibi yüzümüzde e, destekler. Ailen varsa ailenden, dostlarından, o varsa ailen yoksa dostlarından güçlü bir konuşma.
e, tarzın, e, iletişim tarzın çok güzel. İlişkilerde güzel adımlar var. Yani yirmi üç Kasım kolaylık, tatlı bir gün, yani bereketli, şanslı bir gün. Merkür Jüpiter üçgeni de var aynı zamanda. altmış derecelik açımız, iyi haberler, güzel konuşmalar, gizli bir, e, içindeki gizli bir güç ortaya çıkabilir böyle, hani, e, sonuçta şey değil, hani gizli bir güç şey gibi düşünmeyelim, hani Harry Potter gibi öyle bir şey değil yani. Gizli bir güç, yani içinde oluşa, oluşacak, bastırdığın şu ana kadar ve bazı olayları hallettikçe kendine olan güveninle artacak bir güç. Ben bunu halledebiliyormuşum mesela. Ben bu kadar iyi İngilizce konuşabiliyor muymuşum? Evet, ben hukuksal bir mektup yazmayı çok iyi biliyormuşum. Yani böyle bir güç. Aslında içinde olan ama fark etmediğin ve bir şekilde bu hafta halledeceğin olaylarla kendisini gösteren bir güç. Ve bir korkuyu yenebilirsin bu hafta. Mesela sürekli telefon açmak, yani bir kuruma gidip bu işi, bir işini halledeceksin. Canım kardeşim, lütfen kendi hayatına uyarla. Sadece örnek veriyorum ki kafanızda daha iyi otursun. Mesela bir işi halletmek istiyorsun bir kurumda. Ama işte yüz yüze konuşmakta panik oluyorsun ya da telefonda işte onu aşacaksın ya da işte bir tane sunumum var okulda, insanların önünde konuşmayı sevmiyorsun, bunu aşacaksın. Ya da bir insanın duygularını söyleyeceksin, söyleyemiyorsun. Söyledim gitti diyorsun, artık boş ver, ne olursa olsun. İsterse benimle görüşmesin. Yani birazcık böyle korkularını yenen bir tavır var hayatında. Ee, bu hafta kendini daha çok dediğim gibi yapman gereken işlere yönlendir. Ee, finansal konularını düzenlemeye yönlendir, kağıtlarını, başvurularını düzenlemeye yönlendir, sağlık kontrollerine yönel. Ya hani aşk hep olur, aşk gelir gider. Onlar da zaman, benim tavsiyem, çok da bunlara zamanını, enerjini verme. Başka işleri hallet çünkü bunu çok güzel e, meyvelerini yiyeceksin gibi e, öngörüyorum canım kardeşim nacizane. Tabii ki sen senin hayatın istediğin gibi yap. Ee, evet, canım yengeçler, yumuşak yengeçler, sevgisi derin, evlerinin burcu, vicdanın burcusunuz. Evet, sessiz kalıyorsunuz bazen ama iç dünyanız tamamen e, sesli. Çok sesli, çok renkli bir iç dünyanız var. Kırıldığında da hep böyle çok güzel iyileştirebiliyorsun kendini. Yani yengeçin kendi bir merhemi vardı, o merhemi sürer. Böyle çocuklar gibi burası böyle bir daha bir daha hiç acımaz. Ama kolay kolay değil. Çünkü hassas ruhlar için çok çok zor gerçekten. Bu dünya hiç de kolay değil. Ee, ama sen her zaman kaybettiğin kaybettiğin yerden yeniden kalkarsın, yeniden toparlanırsın, toplarsın her şeyi. Zorlandığında sabırla güçlenirsin. Kırıldığında da çok güzel iyileşmeyi bilirsin. En güzeli ne olursa olsun her şeyi halledersin. Güzel yengecim, tatlı kardeşlerim benim. Evet, Bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız, hype'larsanız videolarımı ve aynı zamanda katıl butonuyla destek olursanız beni çok çok mutlu edersiniz, motive edersiniz. Daha güzel videolar hazırlarım sizlere. Desteklerinizi bekliyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Selametle kalın, hoşça kalın.